Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom kahraman çekiyorum ve daha yeni yükledim. Sizlerle birlikte şimdi oynayacağız. Şimdi burada bir kostümünün şeyini, kaskını çıkarttım az önce. Şimdi hemen bir başlayalım tura. Angeli'yi kurtaracağız. Hemen go'ya basıp başlıyoruz. Arkadaşlar 10 aydır video gelmiyordu ve şimdi yeniden devam ediyorum. Sabah da yollamıştım zaten, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi herkese iyi seyirler. Arkadaşlar abone olup like atıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Şimdiden. Ve iyi seyirler. Biraz şöyle sesini açayım da. Heh. Arkadaşlar ben bu oyunda böyle iyi oynuyorum yani. Pro oynuyorum. Kötü oynamıyorum yani. Brawl Stars PUBG videoları başka videolarda yeniden gelecek. Şimdi Tom kahraman çekeyim dedim. Güzel bence. Hem bir kere çekmiştim normal Tom filan. Onu 46 bölüm falan, onu çok beğenmişsiniz. Yeniden çekeyim dedim arkadaşlar. İnşallah bu videoyu da çok seversiniz. Şimdi rekor kırmak istiyorum arkadaşlar. Yani rekorun daha şeyi yok. Ama yani böyle bir 20.000 olur. Yapabiliriz belki. Arkadaşlar işte öyle. Siz de bu oyunu bence yüklemenizi tavsiye ederim çünkü güzel bir oyun. Yani kötü bir oyun değil yani. Öyle kötü içerik şeyi değil. Ben buradan geçiliyor zannettim. Arkadaşlar geçiliyor zannettim, unuttum. Şimdi bir Tom'un evine şöyle bakalım bir. Şuraya elmasları bir bitirelim arkadaşlar. Ben videoya girmeden önce bir tur oynadım da. Birazını yaptım. Minnak kısmını. Gerisini siz de yapayım dedim. Şimdi şunu bir tane daha elmas yapalım şöyle. Angeli'yi kurtaralım yani. Arkadaşlar bunu sizler birlikte oynayacağım. Hiç sizsiz oynamayacağım yani. Videolarda oynayacağım. Şöyle şey yapıyorum hemen. Angeli'yi alırız sanırım şimdi. Ama para yetmeyebilir. <clears throat> Bilmiyorum. O yüzden. Evet, yetmeyecek. Tamam. Diğer tur alıyoruz arkadaşlar inşallah. Ölmezsek. Şimdi onu da yaptık ve kaç liramız kaldı? Kaç liramız kaldı? 149. Burayı da yapabiliyoruz son bir tane. Arkadaşlar son bir yer kaldı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen siz sıkılmayın. Ben de sıkılmayayım, hemen bir tura girelim. Sadece bir yer kaldı. 425 lira. Ya şey girdi, reklama girdi arkadaşlar. Hemen kapatıyorum şimdi. Hadi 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 hadi. Kapan kapan kapan. Arkadaşlar şu an reklama girdi de özür diliyorum. Saçma bir video da oldu ya.
Şimdi go diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bence güzel video olacak. Siz de like atarsanız çok memnun olurum ve sevinirim. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar tabii ki. Logom da çok güzel oldu bence. Ninja logosu. İzlememiz 1600 olmuş. Bence bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi hemen şunları bir kıralım ya şöyle. Geliyoruz. Oo, paraları ver paraları. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz. Tom Kahraman serisini devam etmek istiyorsanız yorum yazıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz yapmasanız bile ben yine atacağım arkadaşlar. Ama onlardan önce PUBG falan da atacağım tabii ki. Sürekli bu aynı olmasın. Ve arkadaşlar jet hızıyla gidiyoruz. Çok güzel oldu. Devam ediyoruz şu an. Canlı yayın falan olabilir ama onlar sonra, şu an yaşayıcı olmuyor herhalde. Olmuyor işte. 2-3 yıl sonra devam edersek inşallah. Şey olur işte. Bakarız bir. Hop şöyle. Kalkan bu arada arkadaşlar arabanın şeyinde geçmiyor herhalde. Bir kere kuzenimle denemiştim de olmuyor. Ay, yüksek rekorumu şu an kasıyorum az önceki şeyime göre. Siz oynamıştım o zaman. Rekoruma göre. Yüksek bu. Ama kendiminkine göre tabii ki. Şimdi 10.000 yapsak bir rekoru. 10.000 olmaz herhalde. Video yetişmez büyük ihtimalle. 5000 olabilir ama. 5000 veya 3000 oldu. Ne oluyor? Arkadaşlar orada bir şeyler oldu. Jet hızı falan yükseğe uçtuk, bir şeyler oldu işte. Şimdi biz şunları bir öldürelim. Hadi hadi hadi. Ve 2000 rekor olmuşuz. 3000'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bence bayağı güzel gidiyoruz. Sizler tabii ki güzel gitmiyorsam yazabilirsiniz. Daha böyle pro oynama şeyim olabilir. Ama şu an bence bana göre güzel gidiyorum. Size göre de inşallah güzel gidiyorum. Az önce Brawl Stars videosu çektim de arkadaşlar YouTube'a yayınlanmadı. Bir şey oldu. Ama onu bir dahakine inşallah bu yüklenir. Evet, onu belki birazdan yeniden denerim. Olmazsa artık başka bir güne. Cumartesi ve pazar günü atacağım. Bugün tatil, bayram tatili diye arkadaşlar şey oldu. O yüzden atabiliyorum. Normalde cumartesi pazar atacağım. 4 video en az atarım. 2-2 diye. Öyle işte. Ben yorumlara yazarım arkadaşlar.
Of, bayağı 3000 rekor olmuşuz arkadaşlar. Çok iyi. Çok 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 iyi. Daha 6 dakika olmuş. 4 dakika 5 dakika daha çekeriz. O zaman 5000 yapabilir miyiz acaba? Ölmezsek yapabiliriz. Hop şuradan bir sağ kalalım. Ova. Arkadaşlar çok güzel ya. Tabii ki normal Tom'da çekmemi isterseniz çekerim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Az kalsın ölüyordum ha. Arkadaşlar biraz zorlanmaya başladım ben. Ah be. Arkadaşlar 3952 rekorla kaybettim. Hayır ya. Arkadaşlar yine reklama gitti. Beklemek zorundayız. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir geçme şeyimiz var. İşaret. Şuradan da geçelim. Ve çıkalım şuradan arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar baya baya iyi puan kırdık. Ne oldu? Ya yine mi reklama girdik? Arkadaşlar yanlışlıkla bir şeylere bastım. Reklama yine girdi ya. Ya bu nasıl bir reklamdır ya? Ben 2 saniye arkadaşlar bir durdurayım burada. Bir video geçsin. Evet arkadaşlar şu an reklam geçti. Ultra sandığı bir açıyoruz. Oo, bir sürü şey geldi. Aa, bunun elleri de geldi. Yeah. Arkadaşlar bayağı şey oldu. İyi olduk. 500 altın daha geldi. 12 kaldı. Hop şunu da alak. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen biz Angry'yi kurtaralım. Bakalım. Şöyle şey yaptık. Tamamdır. Angry'yi kurtarmak için gidiyoruz arkadaşlar şu an. Tura gidiyoruz. İnşallah kurtaracağız şimdi arkadaşlar. O Rakun'u öldüreceğiz. Hadi bakalım. Neredesin Rakun, gel lan buraya. Ha, Rakun'un engellerini geçeceğiz. Ben bunu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar, unuttum. Ya senin engellerine mi kaldı? Çok kolay. Hop. Ne oluyor? Ha, şimdi gel bakalım. Seni öldürelim. Allah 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 arkadaşlar şu an şu an dövüşüyoruz. Ve Angry'yi kurtardık arkadaşlar. Ve Angry'yi aldık.
Hehe, Rakun ne oldu Rakun? Şimdi Rakun bir sonraki arkadaşımızı da şey yapacak. Kaçıracak. Ve köpeği kaçırdı. Ay adı neydi ya? Köpek yanlış söyledim. Hadi. Aa, arkadaşlar dönmedi ya. Arkadaşlar dönmedi, özür dilerim orada öldüğüm için. Ve çok güzel bir maçtı. Angry'yi de aldık arkadaşlar. Şurada Angry'nin bir sonraki şeyi de Angry'yi de geçeceğiz. Ama şu an daha geçmeyeceğim. Videoda artık şey yapacağım. Şimdi buradan bir çıkalım biz. Hemen videoyu ben kapatayım ya. Şuradan. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda herkese görüşürüz. Abone olup like atıp videolarımı izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkürler ve iyi günler.